Sana hiç yakışıyor mu Abbas? Acele etme. O da çocuk bir şey bilmiyor. Yavaş yavaş öğrenecek. Günahtır.
Şerefsiz koydu yumruğu işte, arkadan görmedim ben onu ya. Hayır, arkadan geldi. Arkadan gelmese arkadan geldi. Kardeş sen iyisin? Ulan ciğerim benim be. Ulan kavgama da girdin ya. Ulan o Malik itinden öte üstün benim için ha, unutma. Allah'ına kurban senin.
Siraç abi neredesin kaç gündür? Yok abi. Ben değil. Hayat. Hayatı evlendirdiler. Berat'ın babası. Abbas Altındağ verdiler.
Ne diyorsun sen Zeliha? Ne diyorsun?
Ne oldu be? Nereye?
Benim gitmem lazım baba. Kurban olayım beni bırak.
Oğlum ateşlendin ya. Nereye gitmen lazım bu saatte?
Nasıl söyleyeyim baba? Çok kötü şeyler olmuş.
Ya ne demek nasıl söyleyeyim ya? Otur şuraya. Bizim gizli saklımız var birbirimizden. Söyle ne oldu?
on beş yaşındaki bacımı yetmiş yaşındaki adama vermişler. on beş! Daha on beş yaşında!
Yetmiş mi? Nasıl yani?
En kötüsü ne biliyor musun? Bu adam bizim Berat'ın babası. Abbas Altındağ. Ya küçücük çocuğa bu yapılır mı? İki gün yerde yattım, iki gün! Ortalıktan kayboldum, dünyanın altı üstüne gelmiş.
Sıraç. Otur oturduğun yerde.
Baba, bırak beni baba. Allah'ını seversen bırak beni gideyim. Kurban olayım.
Otur dedim sana. Sabah olsun hayır olsun. Her şeyin bir çaresi var. Bakar sabah çaresine. Şimdi yat dinlen.